Yarım VOLE YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Başlığımızda sizlerle Andreas Schjelderup ve Beşiktaş transfer sürecini konuşacağız. Öncesinde yorumlar bölümünden konuyla ilgili görüşlerinizi iletebilirsiniz ve kanala abone olarak bu tarz videoların daha çok sizlerin önüne düşmesine destek veya katkıda bulunabilirsiniz dedikten sonra geçelim şimdi konumuza. Evet, Beşiktaş Başkanı ve transfer ekibinin Portekiz'e Benfica ile birçok konu hakkında görüşmeye gittiğini biliyoruz. Schjelderup da bunlardan birisi. Benfica'da sportif direktör görevini, üst, görevini üstlenen Simao Sabrosa, eski bir Beşiktaşlı olan Simao Sabrosa'nın hem Orkun Kökçü transferinde hem Gedson'un yüzde ellilik transfer süreci konusunda hem de Schjelderup konusunda genç sol kanat, Norveçli genç sol kanat için e, kolaylık sağlayabileceği gelen haberler içerisinde. Beşiktaş Başkanı eğer e, Portekiz'e gittiyse bence eli boş dönmeyecektir. Bunu bir cebimize koyalım diye düşünüyorum. Bununla beraber bu başlığımızda bahsetmiş olduğum gibi Andreas Schjelderup'u konuşacağız. Beşiktaş'ın olmazsa olmaz üç bölgesi vardı öncelikli transfer yapacağı. Santrafor, sol kanat ve altı numara. Santrafor geldi. altı numara için Cajuste ile anlaşma sağlandı ama bekletiliyor. Ee, bu Portekiz çıkarmasıyla alakalı diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle hani direkt Orkun Kökçü ile eşlemese bile başkanın belli ki e, kafasında bazı planlar, bazı fikirler var. Bundan kaynaklı o süreç bekliyor şimdilik. Bununla beraber Schjelderup transferinde e, iki bin üç veya iki bin dört sonrası, yani on iki artı iki olan transferde yirmi yirmi bir yaşındaki artı iki yabancı kontenjanında olası bir Elan Ricardo'nun kiralık gönderilmesi adına bence Schjelderup kullanılabilecek bir isim. Maliyeti yaklaşık on beş milyon euroluk bir transfer mark değerinin olduğunu söyleyelim. dokuz milyon euro karşılığında Nordsjælland'den, Danimarka'nın Nordsjælland kulübünden iki bin yirmi iki yılında Benfica'ya transfer oluyor dokuz milyon euro karşılığında. on sekiz yaşında, şu anki yaşı yirmi bir olan oyuncunun on sekiz yaşında dokuz milyon euro karşılığında transfer olması Benfica'nın bu oyuncuya bir yatırım yaptığının göstergesi. Ha, şu anki değerinin on beş milyon eurolarda olması üç yıllık geçen bu sürede istenilen gelişimin çok fazla sağlanamadığını net bir şekilde söyleyebiliriz. Bununla beraber oyuncunun on sekiz ve yirmi bir yaş aralığında, yani yirmi bir yaşına kadar yaklaşık yüz elli resmi maçının birinci ligde Danimarka Ligi ve Portekiz Ligi'nde forma şansı bulduğunu söyleyelim. Sol ön dediğimiz e, Schjelderup tabii ki yüzde doksan, doksan sol önde oynarken geri kalan yüzde onunu santrafor, sağ ön Forvet arkası, merkez orta saha ve ön libero olarak da birçok bölgede çeşitlendirebiliyor. Tabii ki yüzde doksan diye bahsettiğimiz, yüzde doksan doksan beş diye bahsettiğimiz sol ön bölgesinde Beşiktaş'ın eksiği var ve bu genç oyuncuyu artı ikilik bölümde kullanabilir. Tabii ki bir farklı, net bir, kendisini kanıtlamış bir sol ön almak kaydıyla da bence Schjelderup transferi kullanılabilecek isimlerden biri. Görüşlerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.